Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Muharrem abimle beraberiz.
Selamun aleyküm.
Muharrem Soylu abim. Nasılsın Muharrem abi?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Nerelerdesin? Kayıpsın.
Abi Adana'dayım. Biraz büyük bir iş aldık oradan.
Evet. Allah kolaylık versin.
Kuşlara da bakamıyoruz işin açığı.
Evet.
Hanım da bakamıyor. 20 bin lira maaş veriyordum normalde.
Doğru, doğru.
O da bakamıyor. Kuşların ilacı milacı oluyor. Yapamıyor.
Evet.
Çok kuşunu öldürmüş ya.
Onun için kuşları he,
Evet. Ünal abim de burada arkadaşlar.
Çok çok kuşunu öldürmüş ya.
çok kuş ölmüş.
Vallahi üzüldüm ya.
Bakamamışlar hiç arkadaşlar.
Bakamamışlar.
Bakamadı.
Perişan kuşlar. Onun için de he, pazar sabahı çıkacağım.
Gene gidiyor pazar günü herhalde. Kuşları veriyor arkadaşlar.
Ha, aynen öyle.
Vallahi çoğunu veriyor. Bu ne abi? Dumanı.
Abi bu benim kirlilerden. Önceki sana vermiştim ya bir zaman.
Evet.
Onlardan yani bunların 50-60 metreleri garanti abi.
Bu ne durumda abi?
Bu kafayı kaldırdı kaldı abi.
Kaldı.
Bakamadım. 4 aydır.
Uçurup devam edilecek.
4 aydır ben yoktum burada.
Tamam.
Yani bildiğimiz kuşlar güle güle beslesinler.
Evet. Uçurup devam edilecek arkadaşlar.
Aynen.
O bir.
Şu kuş Ünal Bey'den aldıydım yavruyken.
Evet.
He, ben verdim Mao'ya. Siyah incilerin torunu.
He,
Şimdi kuşlarda veriyorum deyince şimdi sana verirken sana ayıp olmasın diye ben
he,
Allah razı olsun.
ayırt etmedim kardeş.
aynen.
Bunu da veriyor. Bunlardan yani 4-5 tane daha siyah incilerin torunlarından birebir kanlarından var.
Bir dumanlı kirli uçtu aşağı bahçede. On ne oluyor bu?
Onun birebir kardeşi kardeş bu.
Kardeşi.
Evet. Çok uzun giden.
Birebir kardeşi.
Yani bana hediye etmişti.
Bu ne durumda abi?
Evet, ben hediye ettim Mao'ya.
Bu kafayı kaldırdı kaldı abi aynı.
O da kafayı kaldırdı.
4 aydır yoktum ben.
Erkek mi abi?
Bu
Bu dişi abi.
Dişi tamam abi.
dişi herhalde.
Şu da dişi herhalde.
Ayağında zaten bilezikleri var kardeş.
He, bileziği de var yavru bileziği onda.
Tamam abi.
Şu kuş abi Fırıncı Mahmut orijinal abi. Şu kuş rahmetli Allah rahmet eylesin.
Rahmetlinin kuşu. Evet.
Orijinal saklıyordum ben bu kuşu.
Tamam. Erkek herhalde o.
Erkek.
Tamam abi.
Bunu da bahçede uçuracaktım kaldı.
Tamam abi.
İnşallah geldiğinde Allah nasip ederse.
Bu da Ünal Bey'in kirli verdiydi bana bir erkek.
Evet.
Onun yavrusu.
Siyah inci mi?
Siyah incilerden kırma.
Siyah inci babadan çıkma bir erkek verdiydim buna.
He, kendi kuşuma vurdum.
Evet.
Bu kuş çıktıydı.
Uçmadı mı o?
O da yani uçurduydum da öyle kaldı. Gidince kaldı kuş.
Tamam abi.
Ya Maho'da çoğu kuşların orijinalleri var benim kuşlarım.
Bu sana verdiğim kuşlardan.
Evet.
Aynen ben iyilerini seçtim seçtim ayırdım sağ olsun yok demedi bana.
Baksana kuşların ayakları falan hep pislenmiş.
Aynen. Bu da
Bu arkadaşlar bu Arap perçemli ben almıştım. Bizde olan Arapların kardeşi.
aynen. A kardeşi bu kuş.
Değerlendirin bakın bunu kuşlar da çok güzel.
Evet.
Ünal abinin çok eski kuşları bunlar da.
Evet.
Bıyıklı.
Kızıllardan çıkma
Vallahi 15
Kızıllardan.
bunlar.
sene önce 20 bin liraya mı aldım dediydi.
He, vallahi
<laughs>
Kuşlar
kızıllardan çıkma.
Ya
Çok
güzel ama.
ben uçurdum memnunum yani ben kuşlardan.
fena. Kardeş Maho'da zaten kötü kuş yok Maho'da.
Evet.
He ben de hiç kötü olmadı.
Yani Maho'nun şimdiki en büyük sıkıntısı ne?
Kötüye de yem atmam ben.
Çok büyük bir iş aldı Adana'da.
Aynen.
Şimdi yani yenge de rahatsız biraz.
Evet.
Bakamıyor kuşlarına.
Bakamıyorlar kuşlara.
2 aydır 3 aydır yok. En az 30 tane kuş ölmüş. Yazık günah değil mi kardeş?
Aynen öyle.
Hayır.
Tabii.
İşte ilgilenecek adam buraya.
Bunlar uçtu yarım, şu uçtu yarım kaldı.
Yarım kaldı. Ben normalde gitmeme taraftarıydım ama iş biraz büyük olunca 30-40 tane adam çalışıyor yanımda.
Bu baksana ayaklarım kuşlar mahvolmuş. Gene aynısı.
Tamam mı? Aynısı, aynı kuşlardan, Araplardan sana verdiklerimden abi.
Tamam.
Bu da sökük ama devam ettiremedim.
Evet arkadaşlar.
Şu kuşlar bizim kırganatlardan abi.
Tamam. 3 tane var bunlarda.
Tamam mı? 3 tane yavruydu, ekeleşmiş bunlar.
Tamam abi. 3 tane göklerden var.
Yani uçuruyordum bunları. Kaldılar.
Tamam. Baksana ayaklarım mahvolmuş. 3 tane göklerden var arkadaşlar.
Bu kuş da yakalama abi. Tamam mı? Ama çok iyi bir kuş. Yani uçurmalarını tavsiye ederim. Bir tane daha kuş vereceğim sana abi arabada.
Tamam.
20 metrenin altı yok abi.
Beyaz mı?
50 metre bir tane boz vereceğim sana.
Tamam.
Çünkü kalacak, o kuş da kalacak. Ayırdıydım. Onu da sana vereceğim.
Bir de beyaz var burada uçan.
Bir de beyazım var burada, beyaz incilerden. Onu da vereceğim.
Beyaz o benim seyrettiğim beyaz. Ne yapıyor o beyaz abi?
Aynen. 30-40-50 metre oynuyor. Bendeki beyazları sen biliyorsun zaten.
Evet, yakına iyi geliyor yatıyor.
Normalde kimseye de vermiyorum ben bu beyazlardan.
2 metreye falan düşürdü.
Evet.
2 metreye düşürdü.
2 metreye falan da düşüyor kuş.
Ayağında da kendi arkası var zaten.
Ha, kendi yavru halkam da var ayağında. Alan adam güle güle uçursun dişi.
Dişi mi o beyaz? Tamam abi.
Tamam mı abi?
Tamam abicim. Daha devam var arkadaşlar.
Güle güle hayrını gör.
Var, devam var. Kutuya koyuyorlar, arabadan indiriyorlar.
Tamam. Arkadaşlar bunlar da Ünal abiden gene anne baba değil mi?
Evet, aynen. Bana hediye etmişti bunları.
Mağdur'un kömürlüğe geldik arkadaşlar.
Aynen, bunları kömür sığınakta bakıyorum ben bunlara.
Sığınağa. Siyah incilerden arkadaşlar anne baba yavru. Birini de başlatmış.
Aynen öyle.
Anneyi baba da uçmuş oynatmış. Buraya kömürlüğe getirmişti. Buraya aldık anne baba yavruyu da. Onları da şimdi öbür tarafta göstereceğim.
Alan hayrını görsün.
Arkadaşlar sığınaktan getirdik bunları da. Mağdayı. Bunlar bir bırak bir dişi, şu dişi yumurtayı almış. Bunu uçurmuş oynatmış arkadaşlar.
Evet.
Yumurtayı almış. Dişisi bu, erkeği bu. Bunlar daim uçurmuş oynatmış. Sığınakta bakıyormuştu bu kuşlara arkadaşlar. Bir çift yavruyken götürmüş, ufak yavruyken. Bunlar da uçurdum oynattım diyor, birbirine vurdum. Bir tane de oynatmış bunlar. Bir tane diğeri de bu oynattı arkadaşlar. Ama epeydir uçmuyor değil mi dayı?
Yok, çok 3-4 aydır uçmuyorlar.
3-4 aydır dişi şu erkek olan uçmuyor arkadaşlar. Anne baba yavru 3 tane arkadaşlar bunlar da.
Aynen. Evet.
Kuşun sonu ya.
Evet. Arkadaşlar Ünal abim de iyi dostu arkadaşıdır.
He, kuşun sonu. He, benim canım ciğerim.
Muharrem abi.
Aramızda kuş sorunu falan yok bizim.
Herhalde 2 sene falan almıştı bunlar alalı.
Aynen.
Tamam.
4 senedir beraberiz Ünal Bey'le.
Evet.
Yani beğendiğimi sağ olsun veriyor bana.
Tamamdır abiciğim.
Sıkıntı yok yani kuşta.
Eyvallah abi. Bunlar da gene Maho dayının kuşlardan. Araplarını zaten Maho dayını bilenler vardır. Bu kirli de Ünal abiyle kendi kuşlarından kırma olanı. Bu da Araplar arkadaşlar. Çok sesli kuşlar. Ben bu kuşları iyi biliyorum. Ben de uçurdum bunlardan bir tane. Şu da arkadaşlar Ünal abiyle kendinden olanlar. Bir çift eke aldık Ünal abiden. Hazır gelmişken kirlilerden.
Basri kardeşim, şu sağ tarafta gördüğün dişi var ya.
Evet.
Ki hangi arkadaşını çok seviyorsan bu dişiyi verdiğin zaman söyle, özellikle uçursun kardeşim. Bu da babanın altından çıkan bir oğlan vardı ya hani.
Evet.
Bu da babanın altından çıkan ilk oğlanlardan erkek olan, tamam mı baba? İlk erkeklerden.
Hazır takım eş bunlar.
Şimdi bak hazır takım bunları atsın baba. Bak şunu uçursun kardeş. Bak.
O yarım kaldı herhalde değil mi abi?
Baba uçursun. Hazır o kuş bak. Bak şu hazır. Dişi hazır kardeş.
Tamam abi.
Dişiyi alacak uçuracak. Neden verdik Basri? Anladın mı baba?
Evet.
Uçursun da görsün bak kardeş. Hani diyor ya bunları bir uçuralım diyenler var ya.
Evet.
Bunları uçuralım diyenler aha uçursun baba. Tamam mı? Ben malın arkasındayım kardeş.
Evet.
Malın arkasındayım. Uçursunlar, beğenmezlerse iki katını verip almayan namerttir. Bak. Bak burayı özellikle al. Uçursunlar, beğenmezlerse verdikleri paranın iki katını verip almayan namerttir.
Yeşil boncuklu olan uçacak arkadaşlar.
Yeşil boncuklu olan kardeş. Dişi kardeş zaten dişi bak.
Evet.
Uçuracak, bakacak. Ondan sonra diyecek ki Allah Allah diyecek. Ünal abi doğru söylüyormuş diyecek. Ama lütfen rica ediyorum uçurabilecek bir arkadaşa ver kardeş.
Tamamdır abicim.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz Ünal abi.
Ben teşekkür ederim. Erkeğe şuna bir bak kardeş la.
Maşallah.
Erkeğe manken la. Podyuma çıkartsan kuş hasılat rekoru kırar la.
Erkek arkadaşlar bir iki uçmuş ondan sonra kesmiş ilk yavrulardan.
Kardeş erkeğe damızlığa ayırdık.
Evet, damızlı ayrılmış.
Neden damızlığa ayırdık? Elimizde erkek olsun diye ayırdık. Ama bir antrenman versin onu da seyretsin.
Evet.
Ama dişi. Hazır gıta dişi.
Tamam.
Uçuracak bakacak. Kuş nasıl atıyor, nasıl oynuyor seyredecek.
Teşekkür ederiz Ünal abi.
Kardeş ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Neyi biliyor musun?
Bugün Mahoda'ya gelmiştik aslında.
Malın iyisi sana yakışır. He. Baba Maho'da da ne kuşlarım var benim kardeş.
Mahoda'ya gelmiştik arada. Evet.
Maho'nun içinde de 3-4 tane var.
Evet. Var var var. Orada da.
3-4 tane var bak Maho'nun kuşlarının içinde. Ayağında benim yavru halkalı olanlarım da var mesela.
Evet.
Al kardeş bak uçur seyret. Ay yavrum vay kurban olduğum vay. Basri hep malın iyisi sana yakışır kardeş.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Vur bir tane. Basri abin için vur bir tane. Ne kadar esnek olduğunu görüyor musun Basri bak.
Evet.
İçeride vurmuyor. Dışarıda ayağını kesti buruta girer. <laughs> Biz teşekkür ederiz kardeş.
Evet. Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi.
Allah razı olsun.
Kuşlarımın hepsini aldın abi.
Evet. Bir 5 6.
Bir 8 tane kuşum kaldı.
Onda 6'da yavru vardı arkadaşlar kaldı.
<laughs> Yavruları var onun da. Onu da artık.
Sığınaktaki kirlileri de aldım Ünal abi. Senin verdiğin ilk yavru.
Ben kardeş ben onu söyledi. Sığınaktakilerini de verdim dedi. Ha üzüldüm mü? Üzüldüm. Ama niye sevindim? Sana gitti kardeş.
Allah razı olsun.
Değerini bilen, kıymetini bilen dosta gitsin.
He, kıymetini bilen.
Evet. Allah razı olsun.
Anladın mı? Zaten yine kuşun en büyüğünü, ciğerini aldın. Yani sen bizim kardeşimizsin.
Evet. Allah razı olsun.
Senin tezgahında verdiğin kuşların iyi olacak ki senin çıta hiç düşmesin, hep yükselsin kardeş.
Aynen öyle.
Allah razı olsun. Tezgahta bazen değer gelmiyor ama biz de insanları
Güle güle sat.
Baba malın en iyisi sana yakışır.
kıramıyoruz.
Sen bizim kardeşimizsin, dostumuzsun.
Sağ ol abim.
Yani yıllardır biriktirdiğim kuşlar bunlar.
Allah razı olsun. Evet.
Hele o mahallin yakaladığın var
He.
Verme sebebini bir söyle dayıcım.
ya.
Abi şimdi Adana'ya gidiyorum pazar sabahı. 4 aydır.
Sen zaten 3 aydır yoktun.
He, 3,5 ay oldu ben yokum. Şimdi tekrar 30 kişi çalışıyor yanımda. Pazar sabahı tekrar çıkacağım. 3-4 ay yine yokum. Onun için hanım da bakamıyor.
Kaç tane kuş ölmüş.
Parayı da bulmuşsun dayı 30 kişi falan çalıştığına göre.
Baba çok iş aldı maşallah.
İyi maşallah
Allah
Çok iş aldım he,
maşallah dayıcım.
bırakmansın da.
yani 30-35 tane adam çalışıyor yanımda.
Şeyin daire ne yapıyordun sen?
Tesisatını yapıyorum su.
Toki'nin mi?
TOKİ.
Evet.
1500 daire.
Adana'da mı dedin abi?
Adana'da.
Adana'da. Allah kolaylık versin abi.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Önce iş.
He, önce iş ekmek.
Evet. Sonra kuş.
He, kısmet olur gelirim gene. <laughs> Patrona yapışırız gene.
Yok kardeş kuştan yana sıkıntı yok.
<laughs>
Hani bir de ben şu benim şu senin diye ayırmadım. Niye biliyor musun? Hepsi bir gitsin dedim yani.
Evet. Evet.
Hani anladın mı kardeş?
Tabii tabii.
Hepsi bir gitsin.
Aynen öyle.
Hani adam atı satmış da semer benim çok eski semer deyip almış ya.
He.
Evet.
Ben o şeye karşıyım kardeş. Semerle beraber vereceğim.
Evet, doğru söylüyorsun ha.
He, sana yakışır kardeş.
Teşekkür ederim.
Güle güle uçursunlar. Çok iyi kuşlar.
Evet.
Yani çok birikimim var orada.
Allah razı olsun. Bir tane de arabada kaldı. Ona araba anahtarı bekliyorum.
Aha, arabaya.
Gidemedik.
He, arabada gelecek şimdi gelir kaymakam.
<laughs>
Anahtar demin kirliler almaya gidince arkadaşlar.
He, arabada kaldı.
Bir tane arabada arkadaş arabayı park edeyim diye gittiydi. Anahtar üstünde gitmiş.
<laughs>
İşe gitmiş oradan da. Bir tane arabada bozumuz kaldı.
Boz var evet bir tane. 20 metrenin altı yok kuşta.
Evet.
Zaten beyaz bambaşka bir araba.
Tamam mı?
Beyaz güzel.
Beyaz bambaşka bir araba.
Evet, beyaz burada arkadaşlar. Dayım uçurmuş burada.
He,
O kuş da güzel.
Beyaz bambaşka bir kuş.
aynen.
Beyaz güzel. Teşekkür ederiz abi.
Alanlar ayrını görsün rica ederim.
Baba ayrı ayrı bir cevher aldın yani.
He.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun abi.
Sana yakışırdı bunlar da.
Çok güzel bir kuş aldın.
Bu kuşlar da sana yakışırdı.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Sağ olasın, var olasın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyoruz.